Sen baya baya bizim köylü oldun yani.
Öyle oldu vallahi.
Ben Muğla'dan öte gidemedim. Sen ta İstanbul'lardan ta buralara kadar geliverdin ha.
Biliyor musun Kamuran, ben çok daha uzaklara da gittim.
Neden dişçi oluverdin?
Benimki baba mesleği. Babam da diş hekimiydi. Küçükken ondan etkilenmişimdir herhalde.
Kaç yıl okudun dişçi olabilmek için?
5.
Aa, ben de 5 sene okuyuverdim. İlkokulu bitiriverdim ben de. Benden de dişçi olur mu? Ay bakmayın öyle canım. Yoksa biliyoruz yani. İlkokul, ortaokul, lise, sonra sınava giriyorsun üniversite. Ben şaka ettim ama siz pek anlamadınız ha.
Sen niye durup dururken şaka yapıyorsun ki?
Somurtup duruyordunuz, bir şaka yapıveren dedim. Bir şaka daha yapıveren mi?
Aman yok, almayalım.
Niye ya? Bence gayet güzel bir espriydi ama siz anlamadınız.
Allah Allah.
Ay neyse. Madem siz şaka kaldıracak durumda değilsiniz, o zaman daha ciddi konulardan bahsediveren. Sen ta İstanbullardan buralara kadar kalkıp geldin. Oralarda senin bir yamukluğun falan yok muydu?
<laughs> Yok.
Hiç mi yok?
Yani biraz vardı da beni yanlış anladı. Terk etti gitti.
Ay, Allah bu sevenleri terk edip gidenleri daha beter eylesin inşallah.
Amin.
Ben kahve yapayım size. İyi gider şimdi. Nasıl içersiniz?
Hah abla, kahve faslına geçtiyseniz ben kalkayım. Siz için. Haydi görüşürüz.
Nihal'cim benim de randevularım başlamak üzere ya. Çok isterdim ama artık başka zaman. Kamuran görüşürüz.
Güle güle. Sen nasıl içiyorsun?
Ha, yok, ben de istemem sağ ol.
Ay ben kendime yapayım o zaman ya.
Gül. Gül bekle lütfen. Gül bekler misin?
Ya ne var Kaan?
Ya Sultan Anne dedi ya hani şu arazilere bakın diye, ne zaman yaparız?
Kaan, sen neyin peşindesin? Ya dalga mı geçiyorsun benimle? Ne yapacaksın babaannemden toprak alıp? Aklı sıra benimle bağını kopartmayacaksın, değil mi?
Gül yani büyük annenin arazilerine ihtiyaç duymadığımı en iyi sen biliyorsun. İstesem köyü satın alırım. Kendin duydun. Israr etti kadın.
Kaan peki o arazide ne yapacaksın? Böyle organik morganik böyle mi yaşayacaksın?
Anlamıyorsun değil mi? Ben orada kendine yeterli tek başına bir adam olarak yaşayacağım ve hayatıma giren son kadın sen olacaksın. Ta ki sen bunu anlayana kadar.
Kamuran niye çaldırıp kapattı ki beni? Bir şey mi oldu acaba?
Aa, Cemal arıyor o. Nasılsın Cemal?
Kamuran ne oldu?
Hiç. Öyle babamdan kaçıverdim de. Sultan Ana'ya saklanıverdim.
Ha, niye kaçtın babandan?
Döveceydi.
Yine mi dövecekti ya? Neyse. Ya Kamuran benim seninle konuşmak istediğim bir konu var.
Ha, tamam gelen.
Ha, gel Taşköprü'nün oradayım ben.
Tamam. Madem sen istiyorsun, geliveren. Ay Cemal, beni özlemiş de Taşköprü'ye çağırıyor. Ben de gidiveren.
Selam söyle.
Aleykümselam.
Allah Allah.
Aa, tazı gibi koşuyor maşallah. Nereye gitti?
Tamam baba tamam. Söylerim ben. Hadi bay bay.
Nasılsın Cemal?
Allah. Ey Kamuran, ey, ey. Ey. Geç otur şöyle.
Hadi çabuk söyle.
Ne çabuk söyle, asıl sen söyle.
Neyi?
Neyi mi? Kız çaldırıp kapattın ya.
Ha, ineklere ne oldu? Sütleri geldi mi diye soracaktım.
Gelmedi ya. Ben de seninle o konuyu konuşmak istiyordum.
Süt mü? Başka konuşacak konu yok mu lan?
Ha, yok başka. Ya babam dedi ki, bizim inekler sütten kesiliverdi ya. Dedi ki acaba biz bu Kamuran'ın ahını aldık da bütün bunlar ondan mı yaşanıp duru dedi. Eğer öyleyse Kamuran'ın bir helalliğini al da bütün o hayvancağızlar fabrikaya gidip telef olmaktan kurtulsun. Kamuran da onca ineğin kanına girmesin dedi.
Ay aşk olsun Cemal ya. Sen beni hiç bilmiyor musun? Ben o kadar hayvana ah edeceğim de onların kanına mı gireceğim?
Yok bilip durun da ben yine de bir soram dedim Kamuran.
Benden yana ne kadar hakkım varsa hepsine helal olsun. Ben seni seviyorum Cemal. Ben sana kıyamam. Sen beni sevmesen de ben seni sevip dururum.
Ya Kamuran öyle deyip durma. Ben de seni seviyorum.
Ne dedin sen?
Ya ben de seni seviyorum ama...
Cemal'ım!
Dur kız! Ne yapıyorsun?
Demek beni sevip durun ha?
Dur dur.
Aması var, aması. Ama...
Ya boş ver amasını mamasını ya. Ben senin ağzından bunu duydum ya. Daha ne isterim?
Ya kız aması var daha.
Cemal beni seviyor. Beni seviyor. Cemal. Cemal beni seviyor.
Efendim?
Ha, Gül, neredesin?
Evdeyim Cemal.
Seninle çok acil bir şey konuşmam lazım.
Tamam gel konuşalım.
Tamam, geliyorum.
Allah Allah.
Ah, nereye gidip durun lan?
Vallahi bilmiyorum abi. Ne yaptığımı, ne ettiğimi hakikat bilmiyorum. Aytensizlik başıma vuruverdi. Benim işi halledivereceksin değil mi abi?
Ya arkadaş, herkes de bana gelip duru. Tamam, ben şimdi gidiyorum oraya. Senin işini halledeceğim, konuşacağım. Tamam? Sıkma canını.
Tamam.
Hadi.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Hadi.
Ama Cemal beni seviyor. Cemal beni seviyor. Ana!
Ne oluyor kız?
Cemal beni seviyor.
Ay dur kız.
Nasıl oluyor kız o?
İtiraf ediverdi.
Hakikat mi diyorsun kız?
He.
Sen düzeliverdin. Ben yamuluverdim şimdi de.
E bu ne ağlayıp duru?
Yok ana bir şey yok.
Aman iyi. Beni oyalamayın. İşim gücüm var benim. Siz de burada çok cümbüş yapıp durmayın gari. Hadi.
Tamam ana. Kız, sus sana sen anam anlayacak. Senin ağlaman değil sevinmen lazım.
O niye o?
E neyse var mı kız? Şimdi çapkınlık yapan sonra ne yapacaksın evlenince? Sinsi sinsi görmüyor musun sen Celal'i? Bana bak, bunun geri dönüşü olmazdı. İyi oldu böyleyken tanıdın sen onu.
Ben geri dönüşlere inanıyorum vallahi. Çünkü çok fena bir geri dönüş yaşadım. Ay ben gidiyorum.
Nereye kız?
Cemal'ı hayal etmeye.
İyi.
Ya aba, böyle bir şey olmuş olabilir mi?
Ben pek ihtimal vermiyorum.
Sultan Ana nereden öğrenmişse öğrenmiş her şeyi. Babama demiş ki hayvanları kesime yollamayacağım ama sen de sonuna kadar bakacaksın.
Bak ya bu çok kötü olmuş işte. Şimdi yalan söylediğimiz ortaya çıktı. Güveni sarsılacak bana karşı. Sağ ol beni uyardığın için.
Önemli değil.
Ya Gül, aslında benim seninle konuşmak istediğim başka bir konu var.
Ha. Neymiş?
Senin ufaklık Sude.
Evet, ne olmuş Sude'ye?
Celal'le. Sanırım yanlış bir anlaşılma olmuş. Celal'in bir sevdiği var. Ayten. Sude ile Celal'i birlikte görünce Celal'den ayrılmış.
Nasıl yani birlikte görünce?
İşte öpmüş mü ne?
<laughs> Ciddi misin?
Ha, ciddiyim.
Bak sen bizim Cibi'ye ya.
Ablam, bana bak. Ne yapıyorsun?
Hiç. Öyle Cemal'i hayal ediyor.
Bırak şimdi hayal etmeyi de anlatıver bakayım bana. Cemal ne dedi?
Biz şimdi Cemal'le buluşuverdik. Önce inekler için helallik isteği verdi benden. İneklerin sütten kesilmesinde benim ahım olduğunu zannedip durmuş. Ben de dedim ki benden sana ah olmaz. Varsa da helal olsun dedim. O da bana dedi ki seni seviyorum dedi.
E kız, bu Cemal Gül'ü sevmiyor muymuş?
Yok. O dişçiyi sevip duruyor bence.
O nereden çıktı şimdi?
Şimdi babam beni kovalıyordu ya.
Ha.
Ben de Sultan Ana'ya kaçıverdim.
Ha.
Dişçi de oradaydı.
Hı.
Dişçi beni koruverdi babamdan. Hatta böyle dikleniverdi.
Kız, bu dişçi seni ne sebeple korudu? Sana karşı bir şey mi hissediyor yoksa? Aa, zaten sana pek bilgiliydi kız bu.
Yok kız ama o beni acıyıp duru. Bence dişçiyle Gül arasında bir şeyler var. Çünkü dişçi benimle ilgilenince Gül böyle bir kıskanıverdi. İki kelam edince iyice bir kıskanıverdi.
Emin misin kız?
He kız aba, hissediyorum vallahi. Hatta bunların evvelden aralarında bir geçmişi olabilir. Bak bunlar ileride iki sevgili olabilirler bak. Değil mi, değil mi?
Ay hadi inşallah olsunlar kız. Bana bak, ben çok merak ettim. Hadi sen bir dişçinin yanına gidiver de renk verecek mi bakıver bakayım.
Gidelim mi kız?
Git git.
He, iyi hadi ben bir gidiverem.
Hadi git. Hadi.
Allah. Evet Sude Hanım. Senden bir açıklama bekliyorum. Sude, sana diyorum.
Ya abla tamam anladık ya. Of. Bilerek ve isteyerek yaptım, tamam mı?
Aa! Ya bak ne diyor ya? Ya senin yüzünden çocuğu terk etmiş sevgilisi.
Ya bana ne? Bana ne? Demek ki yeteri kadar sevmiyormuş.
Sude, ablam ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu?
Bak şimdi Ayten'e gideceksin, bu durumu anlatacaksın ona, tamam mı?
Ya karışmasana bana. Abla hayatımda ilk defa aşık oldum diyorum ben ya.
Aa! Neler duyuyorum ben?
Abla bu ne yapmış biliyor musun?
Evet, duyduğuma göre aşık olmuş. Kız sen manita mı yaptın kendine? Kim peki?
Ay çıldıracağım ya. Cemal'in kardeşi Celal'e.
Aa. İyi. İki kardeş bir de elti oluyorsunuz yani ha?
Abla bari sen yapma.
Yalan mı? Cemal'le boşuna mı geziyorsun sen?
Sude saçmalama. Abla ya. Ya gitmiş çocuğun gözlerini kapatmış, öpmüş sonradan. Ayten de bunu görmüş, Celal'i terk etmiş.
Gül köye gelmiş. Cemal Gül'ü görmüş ve nikah masasına geline hayır demiş. Ondan sonra Cemal Gül'le takılmaya başlamış. Cemal de Kamuran'ı terk etmiş.
Sude bak saçmalıyorsun.
Ne oldu? Ağrına mı gitti böyle söyleyince? Kusura bakma ama durum aynen bu yani.
Gel buraya, gitme. Ay delirdi bu ya.
Yok şekerim, kusura bakma ama delirmedi. Durum da tam bu yani.
Nasıl ya?
Gülcüm, hayatım. Şimdi sana söyleyip söylememe konusunda kararsızdım ama sanırım söylesem iyi olacak. Ben bugün son derece romantik bir yerde Kamuran'la Cemal'i el ele gördüm.
Nasıl yani? Emin misin abla?
Gördüm diyorum hayatım, emin misin mi kalmış artık? Üstelik sadece görmedim, duydum da. Kamuran, demek beni sevip durun ha diye bağırarak Cemal'e ahtapot gibi sarıldı. Sonra da kelebek gibi uçarak gitti. Üstelik sen, seni seven bir adam varken sırf böyle saçma sapan bir yanlış anlaşılma yüzünden gittin Cemal'in rüzgarına kapıldın. Niye? Çünkü sen Cemal'le birlikte olmak istiyorsun. Durum bu kadar açık yani. Sen bunu kendine bile itiraf edemiyorsun şu anda ama ne yazık ki böyle.
Kaan'ın hala beni sevdiğini mi düşünüyorsun?
Evet. Belki sen yanlış anladın, belki o bir hata yaptı artık orasını ben bilmiyorum ama durum şu. Eğer bir erkek kendisine bu şekilde davranan bir kadının hala peşinden gidiyorsa o erkek dünyanın en sadık aşığıdır bir tanem. Bunu da sakın unutma.
Ya cima gel lan.
Oo! Ne yaptınız ya? Güzel Köylü Halk Korosu.
Hadi lan. Dalga geçme lan.
Sizin işiniz de zor ha. Silah gölgesinde sanat yapmaya çalışıyorsunuz.
Dalga geçme lan bizle.
Dalga geçme gari canım sen de.
Niyazi, Sultan Ana çok süründürmedi inşallah ha?
Sorma, ucuz atlatıverdik.
Hele sen daha ucuz atlatıverdin.
Vallahi verilmiş sadakam varmış ha.
İyi.
Al bakalım.
Ne bu?
Onla işte. Hani işe yarayıvermişti ya iskelede. İstanbul'dan istetiverdim. Arabaya koy, lazım olur.
Selamun aleyküm.
Allah! Korktum ya.
Ne oldu lan?
Hüsnü emmi ne ettin kendine? Yeşerivermişsin.
Ne? Normalde morallıdır ama sen yeşillenmişsin. Şirek gibi olmuşsun. Gülmeyin lan.
Ya baba istiyorsan bir aynaya bakıver.
Heh. Aha.
Abo. Tamam lan tamam. Dalga geçmeyin.
Lan Hüsnü, yeşil sabunla yıkandın da bundan mı oluverdi?
Hindi dalı vereceksin sen ama ha.
Hüsnü Aga bir şey soracağım. UFO'yu nereye park ettin? Uzaylılara benzeyivermişsin be.
Hüsnü abi ben de bir şey soracağım. Seni hani dün Kemal gövedi ya, ondan mı <laughs> korkuyor diye.
Yeter lan. Dalga geçmeyin adamla. Susun. Azıcık da ben konuşuvereyim.
Konuş konuş.
Yeşil başlı göven ördek uçar.
Kes onu kes kes. Şimdi sana da sazına da dalıvereceksin ha. Bana bak Osman Aga, sen bir dükkana geçiver, seninle konuşuvereceğim şeyler var. Haydi.
İyi tamam, gidiver hadi.
Haydi. Şş. Gel. Gel. Sen Kamuran'la konuşuverdin mi?
Konuşuverdim baba.
Aldın mı helalliği?
Aldım aldım. Fazlasını bile aldım.
Fazlasını ne lan?
Öpücük. Yavaş. Senin dediğin gibi seni seviyorum dedim ona.
Evet.
Daha arkadaş gibi diyemeden ceylan gibi seke seke kaçtı yanımdan.
Evet. Olsun olsun, öpücükten bir şey olmaz. Sen bir masumu sevindirmişsin gibi düşün. İyi yapmışsın, aferin aferin. İyi iyi. Oldu o vakit ben gidem de işlerime bakıverem ha. Haydi. Arkamdan gülüvermeyin ha.
Çay.
Kim lan? Gül. Alo.
Alo Cemal. Ya işin var mı?
Ne oldu, hayırdır?
Biraz dolaşalım mı diyecektim. Hem konuşuruz da.
Ha, olur olur tabii. Hemen geliyorum ben.
Tamam, görüşürüz.
Ne diyorum?
İşin yoksa biraz dolaşalım mı diyor.
Tamam dolaştırıver işte. Ha, hatta yatağına harabelere götürüver. İstanbul'dan gelenler pek severler orayı.
Ha, doğru diyorsun lan. Ben onu Stratonike'ye götüreyim.
Ha, işte oraya götürüver. Ben söyleyemiyorum. <laughs> Sen çok güzel söyleyiverdin. Aferin sana, hem romantik oluyor orası. Telefonlar da çekmez. Kimse rahatsız etmez sizi gari.
Ben kaçtım o zaman.
Bana bak lan.
Ha.
Bu sefer artık açılıver kıza, tamam mı? Dilek balonları da geldi. Göreyim seni. Hadi bakalım.
İnşallah Niyazi ya. İnşallah bu sefer. Hadi görüşürüz.
Görem seni.
Hadi görüşürüz.
Hadi güle güle.
Sıddık.
Ha.
Bir yere kaybolma lan. Seninle işimiz var.
Nereye kaybolacağım lan? Bütün gün kahvedeyim. Cemal nereye gitti?
Strafosforikaya. Yatağına.
Gül. Aradığın iyi oldu. Benim de sana bir sürprizim olacaktı bugün.
Neymiş?
Aa, ama sürpriz diyorum. Sürpriz söylenir mi hiç?
Doğru, söylenmez.
Neyin var senin? Sultan Ana mı sıktı canını?
Yo, görmedim ki hiç babaannemi.
Dönmedim daha.
Hayır.
Neden asık yüzün?
Ya Cemal bu aşk yaka yolu değil. Biz nereye gidiyoruz?
Evet değil. Ama en az aşk yaka kadar güzel bir yere götüreceğim seni. Merak etme. Bana bırak.
Tamam. Şoför sensin.
Gül, biliyor musun? Köye ilk geldiğinde hani seni Sultan Ana'dan kaçırmak için dışarı çıkarmıştım ya. Ayağın sakattı.
Evet.
O zaman da aynı şeyi söylemiştim. Şoför sensin.